İyi günler. Geç kalmadım değil mi?
Ne oldu? Hisseleri sen mi aldın? Gerçekten yaptın mı böyle bir şey?
Evet. Bundan sonra Kadir Karaca'nın yerine ben burada olacağım. Toplantı için neyi bekliyoruz? Yusuf Bey mi?
<laughs> Pardon, güldüm ama. Komik çünkü.
Hanımlar, herkes buradaymış. Harika.
Hoş geldiniz Yusuf Bey. Sizin bu durumdan haberiniz var mıydı?
Ay, evet. Hoş geldiniz Melike Hanım.
Hoş bulduk.
Toplantıya başlamadan önce birinin daha aramıza katılmasını istiyorum.
Kim?
Hazal'cığım gelir misin?
Bonsoir kızlar.
Hazal? Ne oluyor kızım?
Ben açıklayayım isterseniz. Bugün toplantının gündem maddesi tüm defile ve organizasyon faaliyetlerimizde biliyorsunuz. Bu konuda Hazal'ın yeni kurduğu şirketle ortak olacağız. Birçok projede beraber çalışacağız.
Olmaz. Olmaz, bu mümkün değil. Böyle bir şey kabul edemem.
Açıkçası ben karar verdim. Her işte olduğu gibi bunda da harikalar yaratacağına eminim sevgilimin.
Ne?
Teşekkürler sevgilim.
Ya şirket kuracağız, iş yapacağız dedik ama Aksoylarla yapmayacağız herhalde, değil mi?
Berrin Aksoy'la yapacağız.
Berrin hayatta kabul etmez.
Edecek. Çünkü sen buraya Hazal Yıldız olarak değil, benim sevgilim Hazal olarak gireceksin.
Ne?
Benim oyunumu oynayacaksan benim kurallarıma göre oynayacaksın. Hadi.
Bana şimdi hemen mantıklı bir açıklama getireceksin. Hemen. O dışarıda olan şey neydi? Söyle. Söyle hemen.
Ya sen beni ne kadar güzel kıskandın öyle. İçim titredi.
Şimdi titreteceğim ben seni. Niye yapıyorsun bunu bana? Niye, niye? Bana kızdığın için mi? Cezalandırıyor musun beni? Ne yapıyorsun?
Aşk olsun. Ben koskoca Berrin Aksoy'u nasıl cezalandırayım?
Ne o zaman? Peki ne?
Madem bu kadar çıldıracaktın, neden ben mi kızın mı dediğinde beni tercih etmedin sevgilim?
Tabii ben tahmin ettim. Bu yüzden. Bu yüzden yaptın. İntikam alıyorsun benden. İntikam alıyorsun. Ama bu çok fazla. Yusuf bak bu çok fazla.
Yo. Yani ben de seni Haluk'la el ele göz göze gördüm kaç kere karşımda. Ama hep sustum. Sen bana bekle dedin. Bak yine bana bekle diyorsun. Tek fark ben artık beklemiyorum.
Şu an kendimi çok zor tutuyorum. Ay gittin bir de öptün ya. Herkesin içinde. Gittin bir de öptün o aptal kızı.
Aa ama sen nasıl konuşuyorsun benim sevgilim hakkında öyle aptal falan?
Sevgilin. Sevgilin.
Peki tamamdır o zaman, teşekkür ettim.
Ne sevgilisi be, ne sevgilisi? Ne sevgilisi? Sevgili mevgili olamazsın sen onunla. Anlıyor musun? Sen onunla sevgili falan olamazsın. Ben kabul etmiyorum bunu. Tamam mı? Anladın mı? Bana bak. Bana bak! Anlıyor musun? Hazal ve sen. Ha? Hazal ve Yusuf. Benim bunun karşısında susmamı bekliyorsun herhalde. Sen onunla sevgili falan olamazsın. Ben kabul etmiyorum bunu. Anladın mı? Ben bunu kabul edemem. Tamam mı? Anlıyor musun? Kabul edemem.
Ne oluyor anne?
Sesin dışarılardan geliyor.
Yok bir şey canım. Hazal Hanım'a biraz sinirlendim de. Bir de tabii sevgili CEO'muz bizi hayal kırıklığına uğrattığı için.
Gerçekten Yusuf Bey. Siz bize yardımcı olmak için her şeyi yaptınız. Evinize kadar aldınız. Sonra da bana silah çeken kızı işe getirdiniz.
Duru'cum, inan ki ben de bunu size nasıl anlatacağımı bilemedim. Hazal yaşananlardan dolayı çok pişman. Ama o da kolay şeyler yaşamadı. Yani Berrin Hanım neredeyse Hazal'ı öldürüyordu ama şikayetçi bile olmadı kız. Her şey normale dönsün çok istiyor.
Ha bir de melek oldu şimdi.
Kimse melek değil Berrin Hanım ama şeytan da değil. Ben profesyonelce bakıyorum. Hazal içimizden biri, işleyişi biliyor.
Yani siz profesyonellikten bahsediyorsunuz ama Hazal'ı buraya sevgilim diye getirdiniz. Profesyonellik bunun neresinde ben anlayamadım da.
Ben ilişkimi saklayabilirdim. Ama bana yakışmazdı. Ben açık olmak istedim. Benden duyun istedim. Ben yanlış mı yaptım?
Hala ilişkim diyorsun. Siz gerçekten sevgili misiniz, öyle mi?
Yani bu tepkileriniz biraz... Siz sakinleşince tekrar konuşalım mı? Hı?
Aa. Aa.
Lütfen.
Aa. Bayağı kaçtı. Kaçtı, şuna bak. Şuna bak. Rezalet ayol.
Anne sen bizim Hazal'la tekrardan çalışmamıza mı yoksa Yusuf Bey'le sevgili olmasına mı bu kadar sinirlendin? Evet anne seni dinliyorum. Seni bu kadar sinirlendiren şey ne?
Sen bu durumu kabul edebiliyor musun? Hazal bu Hazal. Seni öldürmek isteyen bir manyaktan bahsediyoruz. Farkında mısın?
Tamam ben de Hazal'la çalışmak istemiyorum. Yakınlarımda olsun istemiyorum. Ama sen daha çok Yusuf Bey'le sevgili olduğu için bu kadar kızmış gibisin.
Aman canım. Yusuf Bey ne yaparsa, kimle ne yapıyorsa yapsın. Bana ne, beni ne ilgilendirir? Ben o kızı etrafımda görmek istemiyorum. Sinirlerimi bozuyor. Yaptıkları geliyor aklıma. Bak, bak, bak. Görüyor musun bak? Nasıl titriyor ellerim. Asabım bozuldu.
Peki şimdi ne olacak? Sonuçta Yusuf Bey CEO. Sevgilimle çalışacağım diyorsa çalışır mı diyeceksin? Yoksa kendini işe getirdiğin gibi geri mi göndereceksin anne?
Hayatım biz düzenimizi niye bozalım? Anlamadım. Yusuf Bey bu şirket için gayet faydalı biri. İşinde en iyilerden biri. Gitmesi gereken biri varsa o Hazal, Yusuf Bey değil.
Ama merak etme. Merak etme. Bir yolunu bulacağım. Bir yolunu bulup onu bizden uzak tutacağım. Bize yaklaşamayacak.
İyi o zaman. Öyle olacaksa.
Umarım.